Merhaba, Google Chrome Loom uygulaması için Google Chrome mağazaya giriyoruz. Mağaza içinde Loom aramasını yapıyoruz. Tıklıyoruz. Chrome'a ekle tuşuna basıyoruz. Ve daha sonra uzantı ekle. Şu anda uzantım ekleniyor. Eklendiğinde Loom sayfası açılacak sekmelere. Açıldığında buraya da giriş yapıyorsunuz Gmail hesabınızla. Ben daha önceden giriş yapmıştım, o yüzden sayfam açık. Daha sonra gri, sağ üst köşede gri uzantılar simgesine tıklıyorum. Loom for Chrome'un yanında iğne işareti var. Oraya tıkladığımda mavi olması gerekiyor ve tıkladım. Artık arkadaşlar mor simgeyi uzantılar sekmenizde görebilirsiniz. Şimdi derslerimizde nasıl kullanacağız bunu? Onu anlatayım. Diyelim ki siz Google Slide'larda kendi ekran görüntünüzle birlikte çocuklara ders anlatmak istiyorsunuz. Slide'ınızı açtınız. Şimdi uzantılar sekmesinde mor simgeye tıklıyorum, Loom simgesine. Mikrofona, kameraya izin verdim ve Start düğmesine basıyorum. Bakın sol alt tarafta hemen görüntünüz geldi. Daha sonra ben neresinin kaydolmasını istiyorsam oraya tıklıyorum. Zaten mavi bir çizgi olacak orada. Evet, şu anda saniye ilerlemeye başladığında kaydınız başlamış demektir. Mesela ben birkaç saniye ilerleyeyim. Evet, anlattım, anlattım. Ve sunumum bitti. Hemen yeşil tike basıyorum. Bu bitirme anlamına geliyor. Hemen videomuz Loom bölümünde gözükecek. Evet, geldi. Videom hazır olduğunda isterseniz buradan indirebiliyorsunuz. Dilerseniz link ile paylaşabiliyorsunuz. Ayrıca sağ alt bölümde de video ayarlarınızı yapabilirsiniz. Evet, şu anda videom hazır. Kontrol edebiliriz.
Evet, şu anda saniye ilerlemeye başladığında kaydınız başlamış demektir.
Evet. Diyelim ki bir sorun yok. Artık indiriyorum.
Ve videom artık bilgisayarıma indi. Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.